Zelenski'nin uzun ısrar ve baskıları meyvesini vermeye başlıyor. Ukrayna yakında F-16 savaş uçaklarına kavuşacak, ilk teslimatı yapacak ülkeler Hollanda ve Danimarka. Oradan verilen mesajlar var. Bazı sevkiyat tarihleri var. Bunlardan bir tanesi Danimarka'nın kaç uçak vereceği belli ama Hollanda konusu netleşme bekliyor. Tabii süreci izlemek lazım. Yani nasıl bir süreç, vaat edilenler ne, nasıl bir yol izlenecek? Bunların hepsi şimdi konuşacağız. Ve özellikle tabii burada Haber Global Dış Haber Müdürü Süheyla Demir'den uzmanlığına başvurarak bilgi alacağız. Hoş geldin Süheyla öncelikle.
Merhaba Murat.
Şimdi resim ortada, gülen yüzler var. Biraz daha geri çekelim hatta şöyle tüm evet, yani bir bu resimleri lütfen bir anlat ve hani Hollanda tarafı, Danimarka tarafı, Ukrayna F-16 üzerinden verilen vaatler var.
Herkes mutlu, özellikle de Zelenski mutlu. Evet.
Nedir bu vaatler?
Bu resimleri anlatalım öncelikle. Hafta sonu ne yaptı? Dün Ukrayna lideri Zelenski önce Hollanda'ya ardından Danimarka'ya gitti ve durakları tabii ki F-16'larla alakalıydı. İşte bu fotoğraf Eindhoven askeri hava üssünde çekildi. Çünkü Hollanda'nın F-16'ları bu üste konuştu. Hollanda'dan taahhüt alınca Zelenski işte gülümseyerek çektiği bu selfie'yi paylaştı. 42 uçak ve bu sadece başlangıç dedi ama bu sayı doğru mu, kesin mi? Bunu detaylı bir şekilde konuşalım daha sonra. Sonraki durağı da Danimarka'ydı. Orada işi birazcık şova çevirdi diyebiliriz. Çünkü aylardır yalvardığı diyebiliriz. Çok istediği o F-16 uçaklarının kokpitine bindi. Kiminle? Danimarka Başbakanı Frederiksen'le. İşte böylelikle Rusya'ya bir anlamda gözdağı vermiş oldu.
Burada peki yani sen de az önce bahsettin. Şimdi Hollanda'nın envanterinde işte kaç uçak olduğu belli. Danimarka biraz daha açık sözlü oldu. Yani kaç uçak verebileceğine dair bazı açıklamalar oldu. Tabii şeyi bilmiyoruz. Yani Hollanda'yı bilmiyoruz tam olarak.
Evet.
Biraz bundan bahseder misin? Vaatlerde ne var? Yani iki ülke tarafındaki vaatler F-16'ları neleri kapsıyor?
Gelecek grafiğimiz üzerinden bütün bunların detaylarını konuşalım. Şimdi öncelikle de şunun altını çizelim. Şimdi biz Danimarka ve Hollanda F-16 uçaklarını Ukrayna'ya verecek diyoruz. Neden bu iki ülke öne çıktı? Bunu da merak edebilir izleyicilerimiz. Çünkü her iki ülke de kendi uçak filolarını yenilemek istiyorlar. Yani F-16'ları ellerinden çıkaracaklar. Yerine daha güçlü, daha yeni, etkili olan F-35 uçaklarını alacaklar. Dolayısıyla bir anlamda Ukrayna'ya hibe ediyorlar kendi eski F-16 filolarını. Ve bu nasıl mümkün oldu? Tabii ki üretici ülke Amerika Birleşik Devletleri'nin geçen hafta verdiği nihai izinle, yani eğitim süreci tamamlanınca, gereken koşullar tamamlanınca bu iki ülkenin ellerindeki F-16 uçaklarını üretici ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri Kiev'e transfer etmesine izin vermiş oldu. Daha önce Polonya'da F-16'larımı verebilirim diyordu ama daha sonra Sovyet yapımı uçakları verdi. Çünkü benim elimde kendime yetecek kadar F-16 var dedi. Hal böyle olunca özellikle Hollanda Ukrayna Savaşı'nda Kiev'e çok ciddi askeri destek veren bir ülke. Daha önce Patriot da verdi. Leopard 1 tanklarını da verdi. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde bu iki ülke öne çıktı. Şimdi vaat edilenler ne? Somutlaştırmaya çalışalım.
Danimarka'nın elinde kaç F-16 uçağı var diye soracak olursak 30 adet sayısı karşımıza çıkıyor. Bunun hepsini vermeyecek. En azından ilk aşamada, daha sonra diğerlerini de verir mi bilmiyoruz ama bunu dile getirmediler. Frederiksen dedi ki 19 adet uçağı vereceğiz. Net konuştu. Tarih konusunda tam net konuşamadı, bir umudunu dile getirdi ve tahmini bir tablo sundu. Dedi ki ilk 6 adet uçağı biz yıl sonuna kadar, yani yılbaşından önce vermeyi umuyoruz ama burada ne belirleyici? Eğitim süreci belirleyici. Diğer 8 uçağı gelecek yıl 2024'te verecek. Geri kalanını da 2025'te verecek. Yani uzun bir süreci 3 yıla neredeyse yayılmış bir teslimat takviminden bahsetti. Şimdi Hollanda ne diyor? Hollanda 42 adet uçağa sahip. Zelenski dedi ki 42 adet uçak alacağız ve bu başlangıç dedi ama Mark Rutte biz şu anda kesin sayı belirlemedik. Bunu söyleyemeyiz. Evet 42 uçağımız var dedi. Biz Hollanda ordusunda 24 adet F-16'nın operasyonel olduğunu biliyoruz. Diğerleri satışa çıkarıldı. Geçici olarak bir kısmı satışa çıkarıldı. Hepsi mi verilecek? 24 tanesi mi verilecek bilmiyoruz. Ama olur da iki ülke 42 artı 19 olarak tedarik yaparsa Ukrayna'nın elinde 61 adet uçak olabilir.
Evet, bu tabii ama zamanına yayılacak. Yani çok öyle hani yarın öbür gün ellerine geçecek bir envanter olarak görünmüyor.
Evet.
O dikkat çekiyor. İlk etap çünkü aklı ilk yani haberi gördüğünde F-16'ları hemen kavuşacak Ukrayna diye düşünebiliyorsun ama öyle değil. Zamanla yayılacak.
Öyle değil. Yani şu anda Ukrayna ordusunun çok ihtiyaç duyduğu, Rusya'ya karşı hava üstünlüğü sağlama ihtimalini artırabilecek bu uçakların savaşta ne zaman kullanılacağı, ne zaman ilk kez çatışmaya gireceği belli değil. Zaten Ukrayna Hava Kuvvetleri de şunu açıkladı. Biz bu sonbaharda ya da bu kış bu uçakları alamayacağız. Burası net. Gelecek yıl için umutlar var. Dolayısıyla zaten daha sonra da konuklarımızla konuşursunuz büyük ihtimalle detayları ama ilk aşamada karşı taarruzda F-16'ların hızlı bir şekilde kullanılması ve etki göstermesi beklenmiyor. Çünkü bu süreçte bir eğitim konusu var ki çok önem veriliyor. Bunun da detaylarına gireceğiz ama bu yıl için, en azından bu yıl için bir 6 aylık ilerideki süreçte F-16'lar sahada olmayacak. Ukrayna semalarında uçmayacak. Şunu da altını çizelim. Şimdi bunlar veriliyor ama bir şart var. Ukrayna'ya sunulan ve Ukrayna'nın da verdiği bir taahhüt var. F-16 uçaklarının NATO yapımı bu çok güçlü silahların Rus topraklarında kullanılmayacağını taahhüt etti. Çünkü bu ne demek? Rusya'nın NATO'ya karşılık verme ihtimali ve bir dünya savaşı ihtimali demek. Dolayısıyla Ukrayna bu silahları alacağını ve sadece kendi hava sahasını, kendi topraklarını korumak için kendi sınırları içinde kullanacağını vaat ediyor, taahhüt ediyor.
Evet, burada yani biraz daha diğer ülkelerin tarafına mı geçmek lazım yoksa bu eğitim sürecinin ayrıntısına mı girmek lazım?
Diğer ülkelerin tarafına bakalım.
Hangisi tercih edersin? Olur, oraya bakalım öncelikle.
Çünkü yani biz Hollanda ve Danimarka'dan bahsediyoruz ama aslında Bahsettiğimiz konu bir F-16 koalisyonu. Daha önce bir tank koalisyonu kurulmuştu, işte Leopard tankları, Abrams tankları için. Şimdi biz F-16 koalisyonundan bahsediyoruz. Evet, tedarik sağlayan iki ülke olacak. Danimarka ve Hollanda, ama iş bununla bitmiyor. Bir de bu işin eğitim süreci var. İşte gördüğümüz gibi bir NATO haritasını çıkardık. Açık renkli ülkeler NATO, mavi ülkeler NATO ülkeleri. Tabii koyu renkli ülkeler de NATO ülkeleri ama onların bir farkı var. F-16'sı olan ülkeler. Zaten biliyoruz ki Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en büyük F-16 filosuna sahip olan ülke ama Ukrayna'ya bir F-16 bağışında desteğinde bulunmayacak. Biz daha çok İHA'lar üzerinden, mühimmat üzerinden destek veriyoruz. Şimdi diğer konular ne F-16 koalisyonunda? Tedarik yapan ülkeler, işte uçak ikonuyla belirttik sevkiyat yapacak ülkeleri. Hollanda ve Danimarka dedik. Bir de eğitim desteği verecek ülkeler var. Onların sayısı daha fazla, 11'i buluyor. Amerika'da bunun içinde, Romanya'da bunun içinde ve Polonya'da. Yani doğrudan kendi F-16'larını vermiyorlar ama Ukrayna ordusunun mühendis personelinin, yerde çalışacak bakım personelinin eğitilmesine destek verecekler. Bu önemli bir aşama dedik çünkü vermekle bitmiyor. Yani sadece Sovyet uçaklarına, bambaşka bir teknoloji ve mentalite ürünü uçakları kullanmaya alışmış olan Ukrayna ordusunun NATO yapımı bu uçaklara alışması, öğrenmesi çok kritik. Hata kabul etmiyor. Dolayısıyla işte böylesi kapsamlı bir koalisyon oluşturuldu. Bir de yedek parça Portekiz'de hem eğitim desteği verecek hem de yedek parça desteği verecek. Yani F-16 koalisyonu haritası işte bu kadar geniş Ukrayna için.
Evet, peki şimdi eğitim süreci, bundan sonra izlenecek yol haritası, birdenbire yarın öbür gün bu uçakları alıp kullanamayacak Ukrayna, versen bile hemen kullanamaz, eğitim süreci var. Biraz onun eğitim sürecinden bahsedelim.
Evet. Eğitim sürecinden başlayalım. Daha önce de dedim, 11 NATO ülkesinden oluşan bir koalisyon bu eğitim sürecine destek verecek. Kendi uzmanlarını yollayacaklar Ukrayna ordusunu eğitmek için ve eğitim programları iki ayrı ülkede, Danimarka ve Romanya'daki üslerde gerçekleşecek. Şimdi Zelenski bir sayı vermedi. Hani Danimarka'da ya da Romanya'da kaç Ukraynalı pilot var? Bunun sayısını güvenlik gerekçesiyle vermedi ama Danimarka Başbakanı ağzından kaçırdı ya da bilerek açıkladı. Şu anda 70 pilot ülkemizde dedi. Sayı hayli fazla. Peki bu pilotlar nasıl bir eğitim alacak? Kaç ay sürecek? En az 6 ay deniliyor. 8 aya uzayabileceği ya da pilotların performansına göre daha da uzayabileceği belirtiliyor bu eğitim sürecinin. Bir de bakım personeli var. İşte bunlar mühendisler, diğer teknik detaylarla ilgilenen uzman kişiler, yer ekibi deniliyor. Bir havada uçuş yapacak pilotlar, bir de yerde bu uçakların bakımını, operasyonel kalmasını sağlayacak kişiler. Onlar da en az 6 ay eğitim alacak.
Şimdi bu eğitimin tabii teknik bir detayı var uçak kullanımı anlamında ama bir de İngilizce detayı var ki çok önemli. Çünkü bu teknik kılavuzlar F-16'larla alakalı hep İngilizce yazıldığı için bir İngilizce teknik dil eğitimi verilecek. Amerikan basını konuşan Ukraynalı kaynaklar şunu söylüyor. Ukraynalı pilotların son bir yıldır sortiler sırasında zaten çevrim içi bir şekilde İngilizce teknik dil eğitimi aldıkları belirtiliyor. Dolayısıyla belki daha kısa sürebilir diye bir umut var Ukrayna'da. Ama NATO bu işi şansa bırakmak istemiyor. Çünkü F-16'larla Ukrayna semalarında Rusya'ya karşı yapılacak bir hata NATO'nun da prestijine darbe indirebilir. Dolayısıyla bunun sadece bir askeri kaza, hata anlamı olmayacak. F-16'larda yüksek verimlilik istiyorlar. Çünkü biliyoruz ki bu bir güç savaşı. Bu sadece Ukrayna-Rusya savaşı değil. NATO ve Rusya savaşı da aynı zamanda. İşte bu nedenle bu iş bu kadar sıkı tutuluyor diyebiliriz.
Evet, zamana yayılacak bir süreç. Ukrayna'nın istediği bir konu. Biraz sabretmeleri gerekecek bunları kullanmak için ama sonuçta önemli adımlar atılmış ve planlanmış durumda. Bir ekim varsa söyleyeceğim bir ifade.
Evet, savaşın 18. ayında geldi bu onay, geldi bu net taahhüt.
Evet.
Hala bazı belirsizlikleri var. Şu anda sahadaki durum ne diye soracak olursak Ukrayna bir karşı taarruz başlattı. Aylardır devam ediyor. 3. ayına girmek üzere ama şu anda Ukrayna ordusunun güçlü bir hava desteği yok. Kendi askerlerinin bir anlamda Rusya'nın topçu ateşi gücüne ya da uçaklarının saldırılarının insafına bırakmış durumda. Ama bu desteğin de hızlı gelmeyeceğini, Ukrayna ordusunun Rusya karşısında işinin birazcık daha zor devam edeceğinin altını çizelim.